Bir oyuna karşınızdayım bakın. Beni beni beni. Aha beni öldü. Bakın başladık.
なめてんじゃねえぞ。
Evet, biz konuşuyoruz.
でこいこ
Seni sikeceğim diyor ama şimdi anneni kırdım, evet. Seni anneni kırdım. Beni hafife almayın. Beni öf. Aha sıçtı şimdi. Kavga başladı.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い
Biz anlatıyoruz. Yok, o anlatıyor.
どうした
<laughs> Anneni patlattım. Kaç? 28'miş. Bir daha beni döv. Şöyle beni izleyecek. Aa, kavga başlıyor. Kavga başladı.
なめてんじゃねえぞ。
Ne diyorsun oğlum?
本気で来い
Kavga başladı şu an. Yandan da birisi bizi izliyor.
どうした
Bana koydun. Seni öldüreceğim diye tehdit ediyoruz onu. Şimdi bize vursun. Evet. Konuşmuyorlar oğlum, bu ne? Ses gelmiyor. Başladık. Kavga başladı.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い
Beni izliyor şimdi. Seni öldüreceğim. Beni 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 beni. Abi bizi.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い
<laughs> Seni öldüreceğim. Beni beni. Açtım. Kavga.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い
Kavga ediyoruz, evet.
どうした
Koydu bize şimdi. Seni evet. Senin yarran patlaşın tezgahlara bakalım. Beni hafife almayın kuzen. Sen kimsin?
なめてんじゃねえぞ。
Ne, ne anlatıyorsun oğlum?
本気で来 い
Ne anlatıyorsun oğlum?
どうした
Başka ne sıktım? Şimdi başka şeyi de takalım bakın. Her şeyin başladığı yer. Do. Aa. Biz dövme kalmış. Evet. İçine geçildi. Tamamen gözükmedi ama şimdi. Bir daha deneyeceğim. Aha. <coughs> Şimdi bak. Şimdi başka bir tezgah takacağım. Aa, bu da aynısı. Yok, o değilmiş o. İçinden geçildi bunun. Ben öyle yapacağım. Ben şunu yapacağım, izle beni. Kavga.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い。
Ne anlatıyorsun oğlum?
どうした気。
Seni öldüreceğim. Evet. Bizim şu an 36 şeyimiz var. Sayaçımız var. Sıçtım seni. Vur bana. Beni dövmeyecektin. Ne anlatıyor oğlum bu?
なめてんじゃねえぞ。本気で来い。
Peki biz buna vurursak ne oluyor? Peki biz buna vurursak ne oluyor o zaman? Peki o zaman biz buna vurursak ne oluyor? Bakalım hemen şuraya bir vuralım. Yok, o aynısıymış. Yok, aynısıymış. Aynısı oluyormuş. Aynısı oluyormuş. Tamam, aynısı oluyormuş. Bir bok değişmiyormuş. Bana salın, kavga edelim. Bana vur bana. Ya beni bir dövsene be ya. Dur dur dur. Çekecek şu an, geliyor. Durdurdu onu. Dami burada bir yerde doğacak, dur. Beni döv. Aa, kavga.
なめてんじゃね本気で来い。
Ne anlatıyor oğlum bu? Fight.
どうした気。
Seni öldüreceğim. Evet. Beni döv. Döv beni, ben like istiyorum. Pok döversin. Sana bir yumruk attım, evet. Ne anlatıyor bu ya?
なめてんじゃねえぞ。
Kavga ediyoruz burada, evet.
どうした気。
Vur bana. Aa, bana vurdu.
なめてんじゃねえぞ。
Ne diyor ya?
本気で来い。
Sorun ne? Benim dövecek. Zıpla. Beni döv. Kavga başladı evet.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い。
Seni geberteceğim evet. Aa sen de beni dövmeye kalktın.
なめてんじゃねえぞ。
Ne diyorsun?
本気で来い。
Fight! I'm kill you. Aa gel seninle de kavga edeyim. Seninle de kavga edeyim.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い。
Gel seninle de kavga edeyim. Beni hafife almayın. Arkadan da bu bizi izliyor. Seni geberttim. Ah.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い。
Seni siktim. Bakalım tezgahlara yeni yok. Her 5 dakikada bir ortaya çık yok mu? Beni döv. Fırlattı onu. Sonra birisi beni dövsün. Dövünce kavga ediyoruz o yüzden. <coughs> Kanka beni dövsene. <coughs> Aa Taking Dummy. Bu ne? Ne diyor? Başka bir yerden bunun içinden geçiliyor. Bu geç. Şimdi kavga edeceğiz birazdan. Şimdi kavga edeceğiz birazdan. Şimdi kavga başlasın. Beni döv. Hayırdır? Kavga başladı evet. Şu an kavga başladı yine. Gene biri geldi. Herkes şu an bizi izliyor kavgada. Beni öldürmeyeceksin. Seni geberttim. Aa sen beni dövmeye kalktın gel. Seni siktim şimdi gel.
本気で来い。
Seni siktim. Seni de kavga ederim. Seni de kavga ederiz, sıkıntı yok.
なめてんじゃねえぞ。本気で来い。
Anneni siktim. <laughs> Beni hafife almayın. Seni siktim şimdi. 48 2 2 öldürme sonra tamam. Bu kadar noob değil misin diyor. Değilim evet.
なめてんじゃねえ ぞ本気で来い。
Evet, hadi. Oğlum bu ne anlatıyor?
どうした
En son bir tane kaldı. <coughs> Vur bana. Aa kavga.
なめてんじゃねえぞ。
Ne diyor ya?
本気で来い。
Amını parçaladım. Bak seni döverim. Şimdi yeni bir tezgah açıldı. Şimdi çıkalım. Tezgah. Yıkalım. Beni döv. Aa ben dövmek kaldı arkana geçtim. Evet. Fırlattım seni. <laughs> Yarağını dövüyorum evet. Yo yo yo. Tuttum seni. <laughs> Pis mahvediyor. Beni döv döv döv. Aa ben dövdüm. Arkana geçtim. Fırlattım seni. O aynı Dude savaş alanları gibi olmuş. Oy! Sikiyor olasını. Sonraki ne zaman bakalım. Sonrası yüzdeymiş. Aa geçtim arkana evet. Annen geliyor şu an. Tuttum bunu. Çaktım yere evet. Dişim. Bana birisi vuracak. Kim tercih etti? Bizi tercih etti yine. Gerçi biz içinden geçiyoruz bunun. Tuttum bunu. Çaktım yere. Yarrağım patladı. Dur sesler gelsin arkadan. Ben döv. Pop döversin. Şimdi sikeceğim. Tuttum seni. Çaktım yere evet. Sonrası yüzdeymiş. Biz 55'teyiz. <coughs> Pok döversen. Beni dövemez. Şu an geliyor evet. Tuttum yarağını. Şimdi tuttum evet. Biz onu döversek sürekli aynı. Gel döv. Not give it me.